Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün arkadaşlarımla birlikte Minecraft oynuyorum. Hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar amacımız ne?
Hoş.
Video konumuz arkadaşlar, her 15 saniyede bir envanterimize rastgele eşyalar geliyor. Böyle oyunu bitirmeye çalışacağız arkadaşlar bu şekilde.
Yemin et.
Alın lan.
Lan <laughs> sana saldırıyor. Lan. Oğlum uç lan, niye vuruyorsunuz bana?
Abi güneşine de vurdum lan sana ışınlan.
Arkadaşlar şimdi her 15 saniyede bir rastgele eşyalar geliyor envanterimize. Biz de bu şekilde oyunu bitirmeye çalışacağız arkadaşlar. Öncelikle hemen başlayalım mı abi artık? Berman bu arada set çıkmış.
Ulan beni internet vallahi yok arası.
Bana set çıkmış. O zaman herkes bir gelişsin.
Bir dakika ben hemen.
Kazan.
Kanka.
Ben
Kanka elime bak. Elime bak. Elime bak. Elime bak.
oy
Elime bak.
Ya geldi.
oy Muhammed Ber vurmayın birbirinize.
Kanka bak bak. Elimde ne var?
Ber o zaman hadi gelişelim artık. Bu arada ben odun kıracağım. Chest yapacağım.
Ya dur. Canım bir.
Aa, Dark Vision benimle beraber geliyor.
Kanka
Vurmayın lan. Bana vurmayın beyler. Ber bu arada ben keep inventory açmadım.
elimde kaplan kayası var.
Eşya gelmiyor.
Mami bazen çok bağırıyorum. Bak bağırma çok.
Ha.
Mami'nin sesini kısın.
Tahta kürekle kafana vururum çocuk. Gel lan buraya.
Ha?
Acıdı.
Oğlum ne oluyor? Bir sakin olun lan. Durun bir. Sesiniz çok çıkıyor. Eğer bir sakin olsanız nasıl olur sizce? Ha.
Sakin makin yok.
Beyler kaçın.
Kafama kafama yok.
Şaka şaka kaçmayın.
Ben
Beyler ben burada bir şey gördüm. Onu ceplemek istiyorum. Onu ceplemek istiyorum oradaki şeyi. Bunu kimseye bırakmam.
Ne gördün?
Şalkır. Artık şalkırım var. Lan Mami yürü git.
Ha, onu ben koydum zaten.
Eyvallah hocam. Şimdi arkadaşlar biz bu şekilde oyunu bitirmeye çalışacağız. Siz de şu anda biz bu oynarken bir like atıp bir abone olursanız oluruz. Kanalımız günden güne daha çok gelişiyor. Siz de abone olup like atarak kanalımızın daha çok gelişmesini sağlayabilirsiniz. Gitsenize oğlum, gidin kendiniz kasın.
Git 500 abonen hayırlı olsun.
Lan vurmayın ya.
Netherite'ım var. Artık Netherite'ım var.
Ama onu pişirmen lazım. Ya vurmayın, ben öldüreceğim ha.
Kanka pişmiş Netherite bu.
Pişmiş nedir mı? Afiyet bal şeker. Oğlum birbirinize vurmayın bak ha. Ayıp ediyorsunuz birbirinize. Ben de meşe tekne var beyler. Kılıç falan yapabilirim ben.
Ha.
Bunları bir atayım envanterime.
Ben öleceğim sanki.
Bana yemek çıkması lazım. Ha yemeğim var. Pişmiş moruna çıkmış bana. Onu yiyeyim bari. O ölen balık adamın balık yemeği ama olsun.
Yarım kalbim var.
Mami.
Hayır geliyor.
Mami öldürme herkesi bak.
Hayır.
Mami.
Kanka sakın vurma. Sakın vurma bak.
Tam.
Sakın vurma.
Mami beni duyuyor mu?
Duyuyorum duyuyorum.
Kana bak vurma kimseye. Şikayet ediyorlar.
Tamam.
Kanka. Dark Lord.
Oğlum. Koyun adam be. Eskiden ne kadar gençtin, yaşlanmışsın. Ah. Aa beyler. Kullan atmayacak ama. Aa trident bulmuş birisi.
Kuzey.
Kuzey'e bak efsane lan. Lan. Ayıp ediyorsun Kuzey. Ben sana vurdum mu?
Elmas blok var.
Bana niye yemek çıkıyor abi sürekli? Herkese o kadar şeyler çıkıyor. Bana hiçbir şey çıkmıyor. Hiç OP eşya çıkmıyor. Üzüldüm.
Kanka elmas. Kanka elmas blok var burada.
Aa ben koydum onu yanlışlıkla, elimdeydi. Kıramıyorum, demir kazma yok.
Bende katman kayası var. Onu yanlışlıkla koyayım ben de katman kayasını.
Ya bana bir kılıç mılıç çıksın ha bari ya. Ay! Yardım edin. Ben hiç yardım hiçbir şeyim yok. Aa! Gel lan gel. Oltayla keserim adamı ha. Aa, vurmayın.
Ben Kuzey Dark Lord vuruyor.
Yeni nesil ne oluyordu beyler? Yeni nesil başarımı neydi?
Yeni nesil ejderha yumurtası alman gerekiyor.
Oha beyler beyler beyler. Balık adam var elimde, artık ben ölmem. Clutch yapabilirim artık kolay bir şekilde.
Evet, balık atan ne ya?
Sen ne diyorsun lan balık adamla? Nasıl konuşuyorsun öyle? Geber.
Ha benim de kovam var. Gel yarış. En iyi kim şey yaparsa diyemedim.
Hayır. Balık adamım gitti. Onu kurtarmam lazım. Geliyorum balık adam. Beyler bal bloğu var. Bal bloğunu çalarım. Bal bloğunu çalarım.
Balığı suya attım yaşamadım.
Ben, oğlum kovanı da ben koydum.
Beyler işte bu. Artık OP itemler çıkmaya başladı bana yavaş yavaş. Ben şu suyumu alabilir miyim canım? Git bakayım önümde.
Oh kanka katman.
Bana bir bok çıkmıyor yemin ederim.
Bana zırhım var lan benim. Balık adam neredesin? Çekilin lan önümden. Hayır balık adam ölmüş.
Tridentim var.
Balık adamın anısına. Beyler şimdi bakın.
Kanka tridentim var işte.
Ya beyler bu kim kim kim?
Lan oğlum gidin lan, yardım edin lan bana. Siz nereye gittiniz oğlum hemen?
Ne bok çıkar
Ver hemen nereye uzaklaştınız? Benden uzaklaşmışsınız.
Ya!
Mami ne yapıyorsun? Kulağım sağır oldu.
Ya.
Mami!
Efendim?
Kulağım sağır oldu. Ne yapıyorsun? Oğlum burada niye bu kadar çok şey var ya? Mob. Sabah yapayım mı?
Öldüm. Öldüm. Ver ne çıkmış? Hiçbir şey çıkmıyor lan. Cicim. Cici. Anne no no anne no. Eyvah. Eyvah. Beyler biraz sesinizi kıssanız nasıl olur?
Ben konuşmadığım için sıkıntı. Ana sabah oldu lan.
Ben yaptım sabah oğlum. Bir anda sabah olacak değil ya.
Aa cinler bastı falan. <laughs>
Deli taklidi. Ver o zaman hazır mısınız artık? Biraz açılalım.
Kanka ben yemek topluyorum.
Yemek topla topla yani. Toplayabilirsin. Şimdi bize daha OP şeyler lazım ve benim envanterim olmuş. O yüzden artık çıkan şeyler düşüyor. Ve biraz boşaltalım bunları. Bak alma hiçbir şeyimi he.
Ender sandığım var artık.
Lan alma eşyalarımı. Alma eşyalarımı lan.
Hocam neredesiniz siz?
Değer bak hepiniz yanıma TP'liyorum, bir daha yapmam bu kıyı, haberiniz olsun.
Hayır hayır hayır. TP'leme beni. TP'leme dedim değil mi? Değil mi?
Aa!
TP'leme dedim. Değil mi?
Bak kovalama, vurma. Vurma.
TP.
Anlaşabiliriz, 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 anlaşabiliriz.
Oğlum tilden kafana yeriz yersin bak.
Aa! Öleceğim. Öldüm. Öldüm.
Ben de öleceğim. Lan hayır.
Oğlum yes yes as easy beğer. Gördüğünüz iki kalpli adam kestim. İşte gerçek proluk bunu gerektirir.
Kanka benim bir kalbim var. Sen ne diyorsun?
Oğlum ben sana vurduğum için canını azaldı.
Yok lan benim 3 kalbim var. <laughs> Bir vurdum 2 kalbim kaldı.
Bana yemek ver, bana yemek ver.
Yemek mi vereyim? Oğlum bende de yok ki yemek. Ver hadi şimdi buradan buraya.
Beni niye TP'letiyorsun oğlum?
Normal biyoma gitmemiz lazım. Gelin. Mami gitti lan, niye?
Oğlum vallahi ben... Boş ver gitsin boş ver. İlgilendirmez bizi.
Ver gel. O ne lan?
Arkadaşlar bir yere... O ne lan öyle?
Ver sunucu gerçekten cinler basmış herhalde.
<laughs> Oğlum sunucuda çok lag var.
Oğlum bu kumlar nasıl havada duruyor? Kum taşı var ama şunlar düşmüyor. Garip.
Kanka bir tane kırsak ne olur. Hadi bir tanesi çıkalım kıralım.
Ver gelsenize bir içeri. İçeri gelsenize şunların içine. Oo patlamış nakarat meyvesi var beyler. Vallahi işe yarar. Nasıl lan?
Patlamış nakat falan meyvesini nerede görüyorum?
Elime düştü. Ver gelin buradan.
Bak bak. Hoppa.
Samet ne havalısın be.
Kanka ben onu sürekli yapıyorum var ya.
Bir dakika şunu alayım.
<laughs> Kapıya çarptı.
Kanka çölde aslında yemek daha kolay buluruz.
Aynen aynen. Gelsenize bir şuraya. Oha bura ne güzelmiş.
Kanka gel lan. Kanka valla ben gidiyorum. Ben köy bulacağım.
Yapma lan, vurma, canım çok az. O ne elindeki? Bilerek yapıyorsun değil mi? Trolleme. Ha bak yapma.
Bağırma be.
Ne diyorsun lan? Hayırdır?
Bağırma. Bağırma.
Ya.
Zaten daha demin annem geldi, babam geldi diye çok korktum. Ben bayağı uzaklaştım çölün.
Aa burada biri var, burada biri var. Gel gel, burada biri var. Samet gel, burada Samet biri var burada.
Kanka ben çok uzaktayım. Ha, ana. Lan hayır, hayır, hayır.
Ne oldu?
Beni mi öldüreceksiniz?
Oğlum öldürmeyecektim lan.
Aynen.
Bak başka biri var burada. Bak bak Hüsamettin, Hüsamettin.
Beni yanına çek.
Bak Hüsamettin bu, Hüsamettin işte.
Kanka beni yanına çeksene be.
Çok yakışıklı.
Kanka beni yanına çeksene, bir şey göstereceğim.
Lan Hüsamettin'i mi öldürdün?
Bak bir şey göstereyim mi size? Bir şey göstereyim mi?
Ha?
Güzel.
Bak gel buraya.
Ne alaka ya?
Ama onun üstüne koyamazsın ki. Lan yapma.
<laughs> Hepsinin hayat kaydı. Ana gene bu. <laughs>
Oğlum korkma lan, öldürmeyeceğim. Hadi beyler artık bir. Ah köy köy.
Ay!
Sen benden nasıl hızlı koşuyorsun lan?
Üzgünüm. Üzgünüm.
Ekmek.
Bu köydeki balyalar benim olacak.
Lan yürü git.
Lan vurmayın. Vurmayın.
Savaşma o zaman benden. Sal ekmekleri topluyor herkes ben.
Hayır hayır. Lorda. Lorda. Abi kırın her tarafı, her şeyi alın.
Abi sömür.
Sömürün.
Sömürme challenge'ısı.
Oğlum balyaları atın. Lan balyaları alın, balyaları işsizler.
Topluyor. Ne yapıyor onlar? Topluyorlar oğlum işte, ne yapıyorlar?
Allah'ın biledi sandıkları soyuyorlar. Daha demin toplamıyorlardı.
Ben topluyorum şu anda. Taş devrimi ne alaka lan?
Yemin ettim. Oğlum kim daha yeni?
Elmastan sonra.
Kanka sen.
O beyler netherite kaskım oldu, hayırlı olsun alırım. Samet. <laughs>
Lan yanımda var.
Samet öldüm. Samet gel, burada daha fazla ekmek var.
Kanka elinde Altay. Kanka Altay'a baksana şu çubuğa adına. Bak şu çubuğa bir.
Ne bu lan?
Kanka bot kılıç yapabilir miyim lan acaba? Bir deneyeyim dur.
Bu ne? Ne oluyor beyler bu?
Kanka onunla eşyaların yönünü değiştirmek gerekiyormuş.
Sağ tıkladığında eşyanın yönü değişiyormuş.
Deneyelim hocam.
Kanka bir baksana yapabilir miyim? Kanka bir baksana yapabilir miyim?
Ne o?
Bot clutch. Yapabilir miyim lan acaba?
Bilmem, yapamazsın bence. Aga be, Kuzey hala set çıkmamış.
Hadi bismillah.
Gel bir şeyler vereyim ben sana, al.
Yaptım.
Ben daha farklı bir şey deneyeceğim.
Yaptım Yiğit.
Nerede? Bu ne? Lamaya kılıç atabilir miyim peki? Lamayı biraz şey yapsanıza. Yukarı çıkayım, lamaya kılıç atacağım.
Kanka gel.
Deneyeceğim yani daha doğrusu.
Kanka çabuk çabuk. Lama çok yaklaştı oraya.
Nerede lan lama?
Yiğit çabuk. Ha. Hadi çık yukarı çık çık çık.
Lan yeşil şalkırım varmış benim. Dur şalkırı atmayayım. Şalkırla çıkmayayım yukarı.
Şalkır, şalkır no. Hayır git git.
Ver getirin onu benim altıma.
Kanka gidiyor.
Onu altıma getirin.
Kanka kontrol edemeyiz ki. Hadi gel geliyor geliyor.
Asanız yok mu oğlum şeyiniz? Getir lan altıma. Ver şeyiniz yok mu oğlum şeyiniz? Bana doğru koşturun. Abi ben başka bir şey kılıç atmak istiyorum burada. İnek minek yok mu?
Al. Vereyim mi bunu sana?
Onu nasıl vereceğim bana oğlum? Manyak mısın? Ya manyak mısın oğlum? Oğlum namaz sana tükürüyor.
Ya Yiğit'cim bak. Şimdi bak babacığını izle.
Lan ne diyorsun lan? Ben senin babanım lan.
Hadi lan abi.
Lan suyumu niye kapatıyorsun? Manyak mısın oğlum? Samet yapma.
Lama çabuk. Lama var çabuk atla.
Ananı senin gibi. Kanka sakın çekme onu. Çekme onu oradan. Çıkıyorum yukarıya. Kendi emeklerimi yukarı çıktım.
Aa, çek.
Lan lan Allah belanı vermesin.
Al,
Niye bu kadar uzaklaştın ya?
al.
Oğlum.
Kanka al. Al. Al.
Senin yapacağın işe sokayım. Abi şu atı getirsenize, zombi at var şurada.
Kanka eğerim var. Keşke atmayaydım.
Allah belanı vermesin seni. Biraz eşyalarımı içine koy.
Kanka zaten bu evcilleştirilmiyor ki.
Biraz içime koymam lazım. Arkadaşlar size...
Senin yanına geri gelmem.
Biz oyunu nasıl bitireceğiz bu arada beyler?
Bekleyeceğim.
Oyunu bitirme ihtimalimiz çok düştü bu arada.
Bayağı düştü bu arada. Yiğit'ciğim.
Ananı avradını, şalkırım gitti.
Yiğit gel.
Samet o şalkır alman lazım Samet.
Sana şu şeyi ver.
Samet şalkır lazım tamam. Samet.
Gel şeyi vereyim şey.
Samet geldim. Samet çekil oradan. Ha, tamam Samet geldim. Geldim canım benim. Arkadaşlar şimdi.
Ben de hemen arkamdan yaparım bu arada bot kılıcı. Ay bot kılıcı diyorum şeyi. Su.
Bu
Arkası. Ben ne yapayım? Sen çok büyük bir. Sen geleceğim buraya.
neyse devam ediyoruz. Arkadaşlar Samet çok iyi portal yapıyormuş.
Kim dedi lan onu?
Kendin dedin az önce. Demedi mi? Demedi mi? Demedi mi? Dedi deme. Dedi deme Kuzey. Kuzey senin kafa niye şişti lan bu kadar?
Ben yap. <laughs> Lan!
Hayır. Hayır. Samet. Aga be Samet. Öldü. <laughs> Samet ne yaptın? Nasıl yapacağız bunu biliyor musunuz şimdi?
Kanka altına koymayı unuttum.
Çekiyor musun? Beyler beni çekin beni.
Al.
Şurada vardır. Altını kazalım bakalım.
Oğlum beni kendinize çeksen.
O zaman Nether'a gidiyoruz. Hazır mısınız?
Oğlum bak bana vuran velet.
Lan yürü git. Lan yürü git. Velet zombi.
Lan velet var yanında velet.
Lan gelsene.
Velet öldü.
Gelsene şuraya. Samet gelsene Samet. Gir. Ama gelecekler bak. Creeper geliyordu. Portal patlayacak. Samet Allah belanızı vermesin sizin. Sizin yüzünden portal patladı. Giremedim. Elitram var ama he. Mutluyum. Çakmam nerede lan? Çakmak nerede?
Lan. Lan.
Arkadaşlar şimdi bizim meşim bulmamız.
Kanka.
Oğlum bu ne yapıyor burada?
Kanka iki tane kaplan kayan var.
Beyler ben buraya geldim. Yardıma gelin. Beyler bakın ben şimdi mansion bulacağım. Tamam mı? Bak benim üstün yeteneklerim var.
Neredesin?
Ben onlarla mansion bulmayı düşünüyorum. Arkadaşlar biz mansion bulduk ha.
Ay pardon o şey. Mansion değil lan bu şey.
Bastion oğlum Bastion Bastion.
Mansion.
Lan Kuzey. Kuzey hayır. Ver ben yanıyorum Kuzey. Öleceğiz. Su koyun, su koyun. Öleceğim. Üfle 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 üfle. Samet üfle Samet üfle. Samet üfle. Samet üfle beni sokayım. Öleceğim.
Çocuk gene öldü.
Ver.
Altın elmam varmış.
Kuzey'i de çekeceğim dur.
Al.
Ver şimdi. Arkadaşlar biz buradan ender pearl falan toplayıp gelelim o zaman ya. Bayağı uzun olacak yoksa video değil mi? Arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar ben Samet gelin. Gelin abi. Bekleyin şuraya bir şey yapalım. Yatak var mı burada?
Kanka onu kapat. Onu kapat. Kapı onu. Alın.
Gittim. Eğer ne oluyor lan?
Ben de gittim.
Burada ne kadar çöp eşyası varsa buraya atmış bir arkadaş.
<laughs> Ben de attım artık oraya.
Burada arkadaşım biri ejderhayla mı savaşıyor abi acaba? Lütfen sorabilir miyim?
Beyler ben bakta kaldım beyler.
Kanka. Oğlum benim de bak oyun yüklenmiyor.
Bana şalkır lazım beyler.
Al. Gel. Gel.
Şalkır ver. Yardım et. Şalkır ver. Samet şalkır ver. Samet nereye gidiyorsun?
Attım.
Nereye attın göz?
Attım. Oraya aşağıya attım senin yanına.
Ha 60. Tamam be bekleyeyim ben buna bir eşya doldurayım. Ah! Bana vuruyor. Lan vurma Dark Legend vurma. Ya benim şalkırımı da vurdun zaten. Abi ne istiyorsun benden? Sal beni ya. Samet ya şalkır gitti benim, onu bulmam lazım.
Gel gel ben aldım ben de. O lazım sana.
Dark Legend sen öldün mü?
He aldım sana.
Of. Abi niye alıyorsun ki? Ver lan, ver lan şalkırımı. Bitir.
Dur dur. Dur enderler var.
Oğlum yemeğim yok lan.
Çabuk ver. Ben Kuzey nasıl kaldım orada?
Ay yok.
TP'leyelim. Bir dakika.
Al kanka sana.
Kanka Yiğit'im.
Efendim.
Bir okuyay verir misin? Okuyay versene.
Yok ki. Oğlum bana şalkır lazım.
Oğlum ben alayım.
Şalkırınız yok mu?
Aa kanka burada. Burada.
Lan ver şalkırımı. O benim şalkırım. Benden çaldın onu.
Lan ben mi? İşte al.
Hadi lan onu ben size verdim. Hayırdır oğlum ananı.
Samet GG. Lan oğlum ejderha nerede?
Ben hadi lan cici.
Beyler bana blok verin beyler. Ha, dur ben.
Ejderha var zaten. Akıllı çocuk. Olan bir şeyi nasıl seçeceğim?
Aa totemim var.
Totemin varmış.
Kanka beni TP T T P T hayır.
Arkadaşlar başka video içeriklerim de var. Efsane video içeriklerimizi de takip etmek için. Videoya ne yapıyorum?
Lan TPL beni.
A12 kom. Temiz çıkarım yukarı. Dur TP'liyim dur Samet, dur TP'liyim. Samet senin ölme totemin var değil mi lan?
Ha.
Tamamdır. <laughs>
Korktum oğlum.
Değil mi bir spamlanın?
O ejderha can veren akıllı kim?
Hangi akıllı o?
Kanka ejderha döndü hoş yine bana vurdu.
Oğlum tüm imkanlarımla yukarı çıkmaya çalışıyorum.
Kanka beni bir daha TPL.
Lan ölme yeter artık.
Kanka bir tane yatak alın, yatak koysanız oraya bir yere.
Oğlum orada yatak var zaten. Aa! Ne oluyor? Bana ne vurdu lan? Ejderha oğlum.
Ejderha vurmuş.
Ateş topu atmış bana, manyağa bak. Aa, nakarat meyvesi yedim.
Lan TPL artık.
Niye bir şey yaptım ki?
TPL beni.
Ben yeter artık öldüm.
10 tane iskelet bana.
Samet yeter yeter. End'deyiz oğlum tabii ki de.
Kanka.
<gasps> Allah'ım ne yaptınız oğlum?
Oğlum çocuk gözünün önünde gitti.
Oğlum öldünüz. Kasatma oyun tasarımı diyor. Ne yaptınız?
Yatak patlattılar.
Oğlum ne yaptınız? Manyak mısınız?
Lan.
Abi biz bu kadar patlamamız çok uzun sürecek.
Ha.
Çok fazla bloğumuz yok zaten. Abi çok iyi lan. <laughs> Aa bana da geliyor. Bu patlatabiliyorduk değil mi lan bunları havada? Aa bir dakika lan. Değme lan sakın bana.
Evet.
Oğlum değmeyin lan bana. Ver. Şok kaçın. Ejderha da pörşümüyor ki.
O şalkırı oraya koyan senin kafana tüküreyim ben.
Ben de senin kafana çıkayım. Al kes. Aa tek yedi lan.
Bana niye vuruyor?
Samet uçuyorum Samet. Neyse ejderha ile kapışacağım gel lan. Dur benim su kovam yok mu?
Kanka bir daha vurdu. Kanka düşünce ölebilirsin bu arada söyleyeyim.
Oğlum yok. Su var. Eltram var. Gel lan buraya ejderha.
Ha, dur. <laughs> Ne dedim ben sana?
<laughs> Kanka su kovası elimde değilmiş ya. Bu görmedim su kovasını.
Enayisin işte.
Enayi mi?
Şaka yaptım.
Hadi arkana bak istersen.
Kanka içeri.
Samet, Samet dur, ejderhaya karşı bir olup savaşalım ha.
Gel. Kanka arkanda Enderman var.
Gel Samet gel. Samet bu ne lan? Aa! Samet kaç. Samet yardım et. Öl lan.
Arkanda Enderman.
Samet. Samet. Sudayım sudayım sudayım.
Suda dur, suda dur.
Öleceğim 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 öleceğim.
Suda dur.
Yandan bir tane vursalar öleceğim.
Herkes kal.
Samet öldüm. Ya sudan kaçamıyorum ben. Bir dakika TP al yapacağım.
Beni tepele. Beni tepele.
Tamam bir dakika herkes yanıma şimdi. Gel.
Oğlum.
Hep beraber olup endermenlere saldıralım. Oha enderpearl enderpearl. Benim de o benim de o. Ver onu. La suyumu alayım bari. Samet gel lan sana bir şey vereceğim. Samet gel bir içimden bir.
Lan dur dur. Enderman'ler.
Samet gel Samet koş. Samet bana doğru koş. Onları öldürürüm ben. Kimi kimden yerse. Mizacımız sert. Tanıyamaz yani kimse canına kimse canına. Biz ikimiz tek. Tüm piyasaya dek. Hı hı. Oh, oh. Bro. Geberin lan artık. Aa, ya bak bu evet Enderpearl'lerimi çalıp durma seni kurtarıyorum o kadar.
Abi ben bu ejderhayı öldürmemiz lazım. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Hadi tek vuruş.
Artık çok şu an az canı kaldı. Ha bunu nasıl öldüreceğiz bu arada? Trident'in var mı? Varsa bana versene.
At. Attım.
Nerede lan? Ha.
Arkana bak arkana.
Şunu alıyorum arkadaşlar şimdi. Son vuruş. Pörşüyor mu lan? Pörşmüyor ki.
Ölç.
Ananı. Oğlum ne oluyor bunlar ne? Oğlum bunlar ne yapıyor burada? Ne yapıyorsunuz?
Ha.
Aa, ben biraz hile karıştıracağım bu.
Bana yumurta geldi onu ya.
Aa ben bunun kafasına bir tane vururum artık.
Bak.
Ölecek. Yeter artık. Öl lan. Öl. Dur.
Hadi kim öldürecek Yiğit?
Samet.
Yiğit kim?
Ölmüyor lan. Bir canı kaldı.
Kim öldürecek?
Ölmüyor. Ya Samet ya. Hile abi.
Yiğit!
Neyse arkadaşlar videoya izlediğiniz için teşekkür ederiz. Buraya kadar izleyenlere teşekkür ederiz.
Ağla Yiğit.
Gel lan yanıma.
Yiğit bak bak Yiğit beni çek. Yiğit beni çek. Çek.
Neredesin?
Yiğit çek.
Çekiyorum yukarıdasın.
Çek beni.
Çek.
Tam tependeyim. Hemen.
Tamam çekiyorum ben seni. Hadi. Hadi be Arzu arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun ve sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.